Merhabalar. Mafya örgütü lideri Sedat Peker'in yayınlamış olduğu videoları da daha, daha çok Alevileri ön plana çıkarması, yani Alevilerin sembollerini ön plana çıkarması birinci konumuz bu. Peker'in bu videoları hazırlarken kullanmış olduğu semboller var ve o videolarda isimler var. Alevi değerlerine ait semboller ve isimler var. İsterseniz önce buradan başlayalım. Bu isimleri ve sembolleri Alevi değerlerini kullanmasının amacı ne? Tek başına Sedat Peker değil, Çakıcı da, bunlara benzer mafyacı çete elemanları da son süreçlerde Alevilerin değerlerini kullanmaya başladılar. İşin acı yönü bu hayasız insanların bir da geçmişteki Alev katliamlarında yer aldıkları gerçeği ya da devrimcilere karşı, sosyalistlere karşı, Ermen halkına karşı, Kürtlere karşı işlenen bir sürü cinayetin bizzat e, tetikçiliğini e, yapan insanlar olması. Yani mazlumun, yoksulun kanını döken insanlar. E, maviyanın yolundan e, yürüyerek, e, çağın yezitliğini yaparak insanlara bu zulümler yapan, e, katliamlar yapan, e, devlet adına tetik çeken e, bir sürü kirli işin içinde olan bu çete reislerin aleyhi değerlerini kullanmaları aslında bir yönüyle de baktığımızda kendi cephelerinde sarılacaklar bir değer yok. Tedat Peker'in açıklamalarına baktığımızda hep şunu yapıyor. Düşüncelerine katılmıyorum ama işte Seyit Rıza idama giderken şöyle dik durdu. Deniz Gezmiş idama giderken teslim olmadı. İşte idallerini haykırdı ya da Hasiret den örnek veriyor. Allah'ın aslanı diyor. Şah İmam Hüseyin'in Kerbala'daki o diktiruşunu anlatıyor. Bugün birbirlerini sattıkları gibi dün de, dadımız dedikleri o katliamcılar hepsi satmışlar birbirini. Yani yarattıkları bir değer yok. Hep böyle kirlilik var, hep pislik temelinde, çıkar üzerine kurulan ilişki olduğundan dolayı çok sığınacakları bir değer de yok. Ondan gelip bizim bu kutsal değerlerimize sığınıyorlar, işte Hazreti Hüseyin gibi, Pir Sultan gibi, Seyyid Rıza gibi. masum Şerif'ten bahsediliyor, evet, Şerif. Pir Sultan şey Abdal'dan diyorum. bahsediliyor. Evet. Alevilerin özellikle bu Türkiye'de Alev örgütlenmesinin başlamasıyla beraber 80'den sonra kimliklerin dışa vurmaları açısından kullandıkları, boyunlarına bir sembol olarak taktıkları, Zülfikar'ı da çok kötü bir şekilde evet. kullanıyorlar. İşte çakıcı diye Boy derim, boy e, resim veriyorlar. O, o katliamcı almış namış Zülfikar'ı e, kaldırıyor. Yani e, bunlar aynı zamanda böyle saygısız insanlar. Toplumların değerler. O kendi pis çıkarlarını alet etmeye çalışıyorlar. Pis çıkarlar için e, e, kullanıyorlar. Bunlara şunu sormak lazım. Yani dün Alevi katliamlarını yaparken Alevilerin mahallelerinde eroin satıp Alev gençlerini zehirlerken, Alevilere yönelik zulüm yapanların yanında dururken bunları bilmiyordunuz mu? Biliyordular. Bugün artık düzenle, AKP ile, iktidar ile, Cumhur İttifakı ile özellikle Peker arasındaki o çıkar ilişkisi bozulduğundan dolayı bir biçimde sığınacak bir liman da yok, sarılacağı değerler de yok bu değerlere sarılarak tutunmaya çalışıyor. Kendine göre mevzi yaratmaya çalışıyorlar. Bu bir dönem cemevlerine yönelik de işte böyle cemevlerine bir sürü o mafyacı çetelerle beraber silahla girdi. Mesela en büyük saygısızlıklardan bir tanesi de buydu. Ama şöyle düşünmek lazım sevgili Kabaksı, Bu devletin sivil çeteleri yok. Resmi çeteler de var. Evet. Ya da işte bu devletin yöneticiler de var. Katliamlara bulaşmış eli kanlı olan. Mehmet Ağar'la evet. ilişki kuranlar. Ki var böyle Aleviler. Kalkıp bu çetelere bir şey diyemez de bir kere söz söyleyecek insanlar arı duru olması lazım. İşte geçmişte de hep hatırlıyoruz. O dönemde çok sert bir şekilde biz karşı çıkmıştık. Ee, Hüseyin Koçadağ'ın o suluktaki arabanın içinde çıkmasından an sonra bazıları aleyhi polis müdürü e, diye sahiplenmeye yani, çalıştılar. Evet. Biz o dönemde söyledik, yazdık da, Kerbala Dergisi'nde de e, yayınladık. E, bu gazı katliamını planlayan, bizzat o katliamı yöneten katillerden biridir, katliamcılardan biridir. Katilin, katliamcının, zalimin, mafyasının alevisi malevisi olmaz. E, o pisliğe bulaşanlar, mazlumların kanını dökenler, hatta kendi toplumuna yönelik katliam olan katliamların içinde yer alanların alevlikleri bitmiştir. Bundan alevlikleri ancak Hızır Paşa'nın alevliği kadardır diye o dönemde Kerbala Dergisi'nde yazılar yazmıştık. Değişen bir şey yok. Süreç devam ediyor. doğru savunanlar aynı yerde duruyor. Aleyhi toplum içinde de yanlışın peşinde koşanlar, çetecilerle iş tutanlar da yollarına devam ediyorlar. O evlerinin kapısına atanlara bunları özellikle söylüyorum. İşte Hacı Bekteş dergahından Hüseyin Ulusoy gibi şu an Veliyettin Ulusoy'a ve Pir Sultan Aptal örgütlenmesinin yol erken kurul üyesi Pir Hasan Doğan'a saldıran o mepeli çeteciler gibi gidip Alevi katillerin yanında yer alabiliyorlar. UNESCO'nun 2021 yılını Hacı Bekteş ve Yunus Emre yılı ilan etmesinden dolayı Mepe'nin yanında saf tutan o Hacı Bekteş vakfını kuranlardan biri olan Hüseyin Ulusoy gitti. Aleviler katleden MHP e beraber Hacı Bekteş, Yunus Emre'ye amme etkilikleri yaptı. Bunlar kekliktir. Bunlar işte faşistlerle çatlı gibi, çakıcı gibi, Peker gibi mafyacılarına iş tutan, e, yolundan, ikrarından dönmüş Hızır Paşacılığı kendilerine e, yol olarak seçmiş, e, e, Alevi toplumun içindeki kınalı keklikler kesimidir. Bu pislikleri, bu mafyacıları cemevlerimize sokan, o cemevler bizim kapısını bu katillere, bu katliamcılara, bu kirli işlerin e, mimarlarına açan da Hüseyin Ulusoy gibi e, mepel olan, ikrarından dönen e, düşkünlerdir. <laughs> kendilerini evet, kendilerinde şu an ocakzadeler evet. e, olarak ilan edip e, saldırıyorlar. eee Hacı Bektaş, Postnuçi Veliyyettin Rusoya ve e, Pir Hasan Doğan'a. Buyur. E, Sayın Subaşı e, şuraya dönersek biz zaten eee başta da programımızı açarken işte bu mafya liderinin kullanmış olduğu terimler, Alevi değerleriyle ilgili terimler, objeler. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bunlar Alevileri katlederken Sedat Peker veya keza daha önceki mafya elemanları devletle işbirliği tutarken Alevileri katlederken Alevleri yakıp yıkarken, alevlere zulüm ederken bunlar birer muaviye ve yezidler. Yani. Ama nasıl ki dara düştükleri zamanda da Hüseyin'i e oynamaya çalışıyorlar. Yani böyle e, yorumlamamız daha doğru değil mi? Tabii, tabii, tabii. Daha e, uygun düşünüyorum. Çok doğru bir vurgu. Yani iktidarın koltukları altındayken. İktidarın adına e, silah çekerken, iktidarın adına iş tutarken, Para iktidar tarafından uğruna, beslenirken şey maviyetsin, yezidsin ama iktidarla e, aran bozulduğunda, e, e, tırnak içinde söyleyelim Hüseyin olmaya çalışıyorsun, e, Seyit Rıza olmaya çalışıyorsun, bunları sahiplenmeye çalışıyorsun. işte bu kesimlerin aynı zamanda kişiliksizliği. Bu. Yani ne kadar bir çambur böyle kişiliğe sahip olduklarını da göstergeleri göstergeler sevgili Kabatçı. Bu Kadir Sevli denen Alev kendi bir kasteci var. AKP'nin adam yazar. Eee hürriyet'te yazıyor. Tayyip de bir onun üzerinden mesajlar da veriyor. Kulis aldım, Düğüne kulis bilgilerine göre yazıyorum diyor ama yeme. şimdi ona yönelik söyledikleri laflar işte düşkündür. Şimdi Abdülkadir Sevliye ailesi de düşkün etmiş. Evet. Bizim böyle bir kardeşimiz yok diyor kardeşler. Açıklamalar var. Ama bu mafyacılar, bu çetecilerin kalkıp Abdülkadir Sevli'yi düşkün lanetmeler gerçekten komik. Yani siz kimsiniz? Eee düşkünlük basit bir şey değil. Sonuçta bir eee bir dar zemine, bir erkandan olan bir şey ve pir, mürşit Yolun sahipleri, yolun yürütücüleri bunu yapabilir. Şimdi bir mafyacı çete reisi aynanın karşına geçip kendine bakmıyor. Sanki Alevi toplumuna mensup biriymiş ya da Alevlikte bunun pirlik bir bakanı varmış değil. gibi böyle hariçten gazel okuyarak şunu bunu düşkün ne diyor? Abdülkadir Sevri düşkündür, o bir gerçektir de yani sen de düşkünün düşkünüsün. Yani. Böyle komik işler yapıyorlar bu arada. Burada şu çok önemli sevgili kabakçı Alevi örgütlenmeleri bu gelişmelerin, bu tartışmaların, bunların alevi değerlerini kullanmaların karşısında çok sessiz kalmaması gerekiyor. Yani gerçekten müdahale etmek lazım, bu konuda tepki göstermek lazım. Şimdi düzen içinde bir çıkar savaşı sürdürüyorlar bunlar. Bundan dolayı bu yazılar, çeteciler, devleti yönetenler, İçişleri Bakanı ya da işte eski başbakanlardan Binali Yıldırım'ın e, oğluyla ilgili suçlamalar, oradan doğan tartışmalar, tartışmalar yaşanıyor. Şimdi bu çıkar savaşına e, kalkıp e, alev toplumu gibi ezilmiş, vurulmuş, e, bir sürü haksızlığa uğramış, e, bu devlet tarafından yok sayılmış, inanç yerleri e, kapatılmış. Şu an cemevleri resmi olarak cemevı olarak böyle görülmeyen Çocukları zorunlu din derslerine tabi tutulan bir toplumun değerlerini bulaştırmalarına dur demek lazım, sert tepki göstermek lazım. Değerlerimizi kullanamazsınız o pis ağızlarla bizim kutsal değerlerimizi alamazsınız diye gerçekten sert tepki göstermek lazım. Yani Alevi toplumunun da burada gerçekten çok çok dikkatli olması gerekiyor ve uyarmamız da gerekiyor. Yani şöyle ki şimdi orada Alevi değerlerini, sembollerini bir yandan kullanıyor isimlerini ama bir yandan da yine o masasının üzerinde bir yüzük var. O yüzük de teşkilat-ı mahsusana. yani teşkilatı ı mahsusa nedir Osmanlı döneminde olan? Mittir. Şu anki adıyla mittir ve o teşkilatı ı mahsusanın ee, Talat Paşalar, Cemal Paşalarla birlikte ve Bahattin şekerler var içinde. Bir zamanlar orada Ermeni halkını kat, yani Ermeni soykırımında rolleri olan insanlar. Ermeni soykırımı daha sonra gelen Koçkiriye kadar uzanan bir şey. Yani e, demokrasiye, özgürlüklere, insanların eşit e, arada bir arada yaşama sına karşı gelen insanlar. Yani böyle bir çelişki de var. Bir tarafta öyle bir e, durumu savunuyor. Bir tarafta da Alevilerin sembollerini giriyor. Yani e, bir çelişki var orada. Evet dediğiniz gibi e, bunları kale alınmaması gerekiyor. Alevi toplumunun da burada dikkatli olunması gerekiyor. Ama söylenenlerin de çok iyi e, düşünülmesi gerekiyor. Çünkü bir takım ifşalarda bulunuyor. İnan ki bunların bir kısmında bu çetelerinden ilişkisi var. Bunlar o cemevlerine bu çeteleri soktu. Bu işbirlikçi kesimler. İşte bugün eğer kalkıp Veliyet Uluso'ya saldırıyorlarsa gidip MHP'nin kanatları altına girerek. Pir Sultan 33 canlı Sivas'ta şehit vermiş. Pir Sultan aptal da yol hizmeti yükten pirlerimize saldırıyorlarsa bu saldırılar bu çetelerden çok da bağımsız değil. Ee, yani ne yapıyor? İşte MHP bir sürü yerde şu an dün katlettikleri Alev'lere yönelik Aleviler kendi yanına çekme çalışmalar da yürütüyor. Bunu Ege'de yaptığını biliyoruz. İç Anadolu'nun bazı bölgelerinde yaptığını biliyoruz. Yani dün katlettiklerini bugün yanına çekmek istiyor. Bu işbirlikçi kendilerine ocakzade denen, bilmem ne diyen, çeşitli isimler veren bu kesimler aracıyla bunu yapıyor. Hariç'ten yapması mümkün değil. Mutlaka bu kınalık eklikleri devreye sokması gerekiyor. Bunlar aracıyla bunu yapıyor. İşte Avrasya Aleviler Birliği denen bir çete örgütlenmesi kurmuş. Sözde Alevi örgütlenmesi ülkü birliği sağlayacakmış Avrasya'da. Yani Sedat Peker'in savunduğu düşünceler. Biz Aleviz, bizim Turancılıkla, ırkçılıkla, kurtçulukla bir ilişkimiz olamaz. Bizim Turan'ın, Muran'ın birini sağlama diye bir derdimiz yok. Yolumuzda, felsefemizde, inancımızda böyle bir ırk, böyle bir yanlış anlayışı kabul etmiyor. Alevilerin meselelere bakışı belli ve bu süre içinde en ciddi, yani bir yandan devletle, çetelerine hesaplaşırken o adalet, aydınlık, layıklık, demokratik bir Türkiye muzallesi verir ki yani bir taraftan da bu kendi içimizdeki bu çetelere, bu mafyacılarla, bu mapeyle işbirliği yapanlara karşı mücadele etmek lazım. Belki bazı insanların mantığı şöyle temizlikte gerekiyor. E, Tabii İç saflaşma çok önemli. Kendi içinde arınmayan bir toplum hiçbir yere gidemez. O kirlilik, o pas, o çete yapıları onu ayağından tutar, geriye doğru çeker. Belki bazı insanlar şimdi şunu diyecek ya onlar da Alevi canlarımız. Niye böyle konuşuyorsun? Şu olabilir mi sevgili Kabakçı? Bizim Maraş'ta, Çorum'da, Sivas'ta, Gazi'de bir sürü yerde katleden tepelilerle beraber iş tutan insanlar alev olabilir mi ya? Bizim can düşmanımız bunlar. Bizi katleden insanlar. Siz bizi katledenlerle gitmiş beraber olmuşsunuz İşte ortak düzenledikleri şeyler var. ve Vepen nüyeler bunlar. Evet. Kimse alevlere şunu day dayatamaz Hızır Paşa'lı. Hızır Paşa'yla Pir Sultan'ın yolları asırlar önce ayrıldı. Yol Pir Sultan'ın yoludur. Bizim yolumuz bir sultanların yoludur, Hızır Paşaların yolu değildir ve Pir Sultan söylemiş bunu biz söylemedik. Hızır Paşa'lısı seçenlerin aleyhili bitmiştir işte Hızır'ın yüzüne orada söylüyor. Bizi katledenlerle gidip bir beraber olan o, bu işbirliğinden dolayı buradaki demokratik alevi örgütlenmesine, Türkiye'deki demokratik alevi örgütlenmesine pirlerimize, analarımıza Hacı Bektaş Veli postun işi Veliyyettin Ulusoya ve benzeri Alevi değerlerine e, saldıranlar bu saldırıları e, nedensiz yapmıyor, işbirliği yaptıkları güçler istiyorlar. O dün bizi katleden hmm. güçler e, istiyorlar. E, bu süreçte e, arınma muzallesi de çok önemli. Alevilerin içindeki saplaşmayı arına arına, sablaşa sablaşa hem Demokratik alev Hareketi'ni yeniden yeniden daha da güçlendirme, hem de e, Bunların etkisinde olan o canlarımızı bu işbirlikçi o alevi kurumlarının etkisinden kurtarma da çok önemli. Yani aydınlık Türkiye mücadelesi layık demokratik Türkiye muzaldesini yürütürken bir yandan da bu iç arınma yürütmek lazım. Bu çok önemli. Bunu başaramadığımız noktada inan... Devlet bunları önümüzdeki dönem daha kötü bir şekilde başımıza bela edecek. Bizim içimizdeki çürümelerde bunlar. Yani bazen şunu söylüyoruz ya bu cemevlerin kapılarını kim açtı? Bunlar açtı sevgili arkadaşlar. Yolundan çıkan, ikrarından dönen, gidip Peker'le beraber iş tutan, Peker'in önünde eğlen, sanki pirin önünde eğiliyormuş gibi. Beşiktaş cemevinde de bunu yaptılar. Hakka yürüme erkanlarındaki bu asimilasyon, asimilasyon. şebekeleri, yani ikide bir orada Kur'an dayatan, ikide bir alevlikte olmayan, duaları okuyan, kadınlarla erkekleri ayrı ayrı yerlerde salt tutturmaya çalışan, Dersim'deki bir cenazede olduğu gibi kalkıp cenazeye sırtını dönen, evet. böyle garip garip dedelere işler şekil yapan, sokan. Dede, dedelere işte bilmem kafasına külla sarık getirtiren, sırtına cübbe koyduran, bu asimilasyonlu şey, bunların hepsinin, Birinin İran'daki güçlerle ilişkisi var. Birinin işte Sedat Peker'lerle ilişkisi var. Bir kısmının MHP'yle ilişkisi var. Yani bunlar bağımsız güçler değil. Her birinin bir çeteyle, bir yapılanmayla, karanlık bir yapılanmayla ilişkisi var. İlişkisi, ilişkisinde oldukları yan asrı böyle sonuçlar, yan geçmişte Alevileri katledenler. Ondan bu kesimlere karşı da gerçekten çok e, ciddi bir arınma e, muzandesi yürütmek lazım. Yani bizi güçlendiren yani bu olur. Tarihin her döneminde, her toplum için bir geçerli bir tezdir. Arına arına topluluklar güçlenmiştir. Ee, örgütler arına arına güçlenmiştir. Yani kendi içindeki çürümeyle, kirine pasla kimsenin bir yere e, varma şey e, şansı yoktur. Söyleyeceklerim bunlar. Bu arınmayı da yaparken temiz toplumda aynı zamanda e, isteğimiz talebimiz de var tabii ki. E, bunu da yerine getirmek için e, özgürlük, demokrasi, adalet diyen, cumhuriyet, layıklık diyen kesimlerle Birlikte yola çıkılması gerekiyor. Yani tamam. devamlı e, kurtuluş için o söylenen bir söz tamam. vardır bilirsiniz. Kurtuluş yok tek başına ya hepimiz ya hiçbirimiz diye bir nispenin bir sözü vardı bilirsiniz. Yani bu şiarla yola çıkmak Aynı. gerekir Hı -hı. diyorum. Doğru söylüyorsun. Teşekkür ediyorum e, Sayın Subaşım. Bir sonraki programımızda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.